Merhaba, esenlikler arkadaşlar. Şimdi istek üzerine bir video yapacağız. Ee, kedi köpeklerle, evcil hayvanlarla ilgili e, istek gelmişti. Benim çünkü bu e, sektörün içinde olduğum için e, biraz bilgim var. Yani yalnız söyleyeyim, ben doktor değilim. E, resimde de gördüğünüz gibi bu çikolata mesela birçok insan e, bilmez kedi köpeklerin e, çikolataya şey olduğunu, e, zararlı olduğunu. Tabi bu aslında e, bazen hani yedi ama köpeğim bir şey olmadı diyebilirsiniz. O belki miktarından dolayıdır veya farkından dolayı. Çünkü bunun içinde bir madde var. O yüzden kaynaklanıyor. Siz gene de vermeyin yani. Kedi zaten yemez. Kedi, kedinin öyle bir şeyi var. Kedilerde seçicidir kediler. Her, her verdiğiniz şeyi yemez kediler. Fakat köpek ne versen hemen hemen her şeyi yer. Yani burada bazı insanların, e, çoğu insanın bilmediği ve e, kliniklerde çoğu görülen, bu yüzden görülen vakalar hakkında biraz bilgi vereceğim. O tür bir video olacak. Hatta bakın şöyle, bakın internetten de araştırabilirsiniz. Bakın burada ne diyor? Toksik diyor çikolataya. Gördüğünüz gibi bu bir e, herhalde veteriner sitesi galiba. Oradan almış Google. Başka ne var? Mesela yanlış bilinen veya bilinmeyen bazı şeyler var. Mesela kemik vereyim diyor. Ee, köpeğime kemik vereyim diyor. Fakat sert kemikleri, genellikle çok sert kemikleri vermeyin. Yedikleri zaman bu çok görülen bir şey. Bu vakalar sert olduğu için e, sindirim sistemlerine zarar verebiliyor. Yırtık gibi böyle e, midesi veya bağırsaklarında. Bu tür de çok vaka görülüyor. O yüzden kemik verecekseniz de yumuşak olmasına dikkat edin. Yani çok sık da vermeyin. Ee, başka bir konu mesela kedi ve köpekler insanlar gibi değil. Ee, kendi kendilerine B vitamini üretemiyor, metabolizmaları. Bunun için ete ihtiyaç duyuyorlar. Zaten o yüzden etçil hayvan bunlar. Ve kuru mamalar da biraz eksik olabiliyor bu tür şeyler. O yüzden haftada bir mesela çiğ et verirseniz iyi olur. Böbreklerinin sağlığı için özellikle. Ve insanlar genelde bir de şey aşılamaya ve kısırlaştırmaya pek önem vermiyor. Halbuki bunlara da dikkat edin. Zamanında yapın. Başka ne diyebilirim?
Biraz bilgi vereyim. Mesela büyük köpeklerde kansere yatkın olma gibi bir durum oluyor. Bunu da aklınızda tutun. Mesela insanlar böyle bazen bilemiyor. S T D yani Sexual Transmitted Disease deniyor. Yani aynı insanlardaki gibi bu kedi köpeklerde de görülebiliyor. Hatta bu ateist çevrelerde, bizim çevrelerde böyle son zamanlarda dillendirilen hermafrodit o tür hastalıklar bile görülebiliyor şeyde. Hatta kriptorchis gibi e, böyle e, cinsel e, alakalı hastalıklar görülebiliyor. Nadiren de olsa. Başka ne diyebilirim? Mesela tüylü köpeklerle ilgili böyle bir yanılgı da olabiliyor. Böyle tüylerini kesmeye çalışıyorlar. Sıcak iklime onu yapmayın. Onu şey gibi düşünebilirsiniz. Adapte olabilir yani. O sizin kesmenize gerek yok şeylerin, tüylerini. Sıcak da olsa mesela husky'leri falan, ya bu çok terliyordur falan diye. Hayvanlar, e, kedi köpekler şey dilinden terler. Yani bir insan gibi terlemezler onlar. Ve bu şey o katı e, kort yani de, şeyi tüyü o şey derisinde bir şey ısı ayarlamasını yapar yani sizin e, kesmenize gerek yok şeyini, tüyünü. Başka ne diyebilirim? <coughs> Mesela su verin. Dehidrasyon sorunu olabilir hayvanlarda. Hani sokaklara diyorlar ya su koyun içsinler diye. O da bir sorun. Başka ne olabilir? Yani böyle salgın hastalıklar da var. O yüzden aşı yapıyorlar zaten. Salgın hastalık zaten bu korona gibi şimdi gündemde olan kedi köpeklerde, e, hayvanlarda çok görülüyor bu salgın. O yüzden aşılama önemli. Dinle alakası ne? Bazı dinlerde özellikle bunda e, Müslümanlıkta hatta Şafii mezhebinde köpekler pek sevilmiyor, hoş karşılanmıyor. Belki Türkiye'de görülmüyor fakat mesela benim yaşadığım yerde çok fazla köpek bulamazsınız sokaklarda bazı yerlerinde. Bu dini şeyden kaynaklı. Yani sevmezler pek, yaklaşmazlar köpeğe falan. Ee, bu da bu kadar olsun. Tekrar görüşmek üzere.